Sökerim dişlerini dallama. Ne diyorsun lan? Dilini koparır yuturum sana lan.
Yavaş ol yavaş. Aynı taraftayız seninle. Benim burada olmama sebep de bu herif. İşini bitiremedim diye üzülme.
Tamam.
Ben de hesabımı kapatmadım daha.
Kendi işimi görürüm ben. Sen burnunu sokma.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var oğlum. Mapus damlarında iyi kötü çevremiz var. Adımız bilinir, sayılır seviliriz. Dayılığı bırak da güç birliği yap benimle. Zararlı çıkmazsın. Temizlersin namusunu. Gel otur bakalım şimdi. Otur. Anlat bakalım bizim salak nereden bulaşmış seninkine?
Niye gidiyoruz biz hastaneye?
Genel sağlık kontrolüne.
Aa, iyi baksınlar her yerime. Deli olduğumu anlarlar değil mi? Deliyim ben. Vay şerefsiz. Her şey senin başının altından çıktı lan. Sen o para göz babanın kurbanı oldum ben. Paramı hiç etmek için katil ettiniz lan beni.
Konuşma bin.
Bütün ölenlerin kanı sizin üzerinizde.
Geç hadi geç. Bin arabaya.
Aysel'in kanı senin elinde Kadir.
Konuşma bin.
Senle babanın.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Tamam. Canım sen geç. Ben biraz dolaşayım, çıkışta gelir alırım.
Geç kalma.
Hı hı.
Menekşe?
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Erken mi geldik biz?
Sizden önceki randevu iptal oldu. İsterseniz erken alabilirim.
Tamam o zaman hadi canım. Ben gidiyorum.
Gelmişken birlikte alsaydım sizi. Bu hafta böyle bir seans isteyecektim zaten sizden. Uygunsanız bugün yapabiliriz.
Olur.
Buyurun.
İzniniz var abla, girin isterseniz.
Yok evladım. Benim işim yok onun yanında. Sevabına çocuğu getirip götürüyorum işte.
Yaraların acıyor mu?
Evet ama sen gelince hissetmiyorum bile.
Çabuk iyileş, evimize gidelim. Babam da gelsin. Ama artık kavga etmeyin, olur mu?
Baban yine gitti Şebnem. Gelmeyecek.
Polisler götürdü diye mi?
Şebnem. Yavrum.
O Mustafa senin baban değil. Senin baban gelmedi hiç.
Yalan söylüyorsun. Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka.
Bir gün anlatacağım sana her şeyi.
Şimdi anlat.
Büyüyünce. Beni anlayabileceğin zaman anlatacağım. Söz.
Ya şimdi.
Ne olur üzme beni. Yaralarım acır yine. Sonra anlatacağım. Zamanı gelince. Tamam mı benim güzel kızım?
Tamam.
Ben hep problem olmaktan bıktım. Çok zayıf hissediyorum kendimi. Bu beni çok eziyor.
Canım. Senin için güçlü olmaya çalışıyorum ben. Senden çok daha zayıf hissettiğim zamanlar oldu. Ama hep ayakta olmaya çalıştım. Bak bu beni çok yorsa bile buna dayanmaya çalıştım. Kolay değil Menekşe.
İşte bak, zorlanan sensin. Yani beni sırtlayan hep sensin. Bu beni çok rahatsız ediyor. Halil'in yükü olmak istemiyorum ben.
Halil burada.
Senin yükün olmak istemiyorum. Sırtında değil, yanında olmak istiyorum.
Her türlü taşırım seni. Ama senin bu düşüncelerden kurtulman lazım. Haksız mıyım?
Benim için hayatını tehlikeye attın. Senin hayatına sebep olabileceğimi düşünmek bile mahvediyor beni. Tanımasaydık birbirimizi bunları yaşamayacaktın sen. Bu acıları çekmeyecektin. Hiçbirini yaşamayacaktın. Varlığım sana haksızlıkmış gibi geliyor. Kendimden nefret ediyorum.
Menekşe. Menekşe haksızlık ediyorsun kendine. Ben senden önce yoktum ki. Kaybolmuştum. Sen bulup çıkardın beni. Sen bağladın hayatı. Kendini bıraktığın anlarda beni terk etmişsin gibi geliyor. En az benim kadar asılmanı istiyorum bu beraberliğe. Aa, yapma.
Sakinleşmesini bekleyip devam edelim isterseniz.
Bana bağırıp çağırsan, sana yaşattıklarım için bana kızsan belki daha rahat edeceğim.
Bak bunu asla yapmayacağım. Biz ne yaşadıysak birlikte yaşadık seninle. Sen ben diye ayrım yapıyorsun hala. Niye biz diyemiyorsun? Niye biz olamadık hala?
Oo Kadir Bey, hoş geldiniz. Şerefler getirdiniz. Ne oldu? İşsiz mi kaldınız?
Ne yaptın sen bana baba? Ne yaptın ha?
Ne diyorsun sen be?
Hep sana kendimi beğendirmek için uğraştım. Senin istediğin gibi bir adam olmak için. Niye? Çünkü sen sevmiyordun beni. Sana kendimi sevdirmek istiyordum. Sen istedin okulu bıraktım. Sen istedin çalıştım. Sen sırtımı sıvazla diye hep senin istediğin şeyleri yaptım. Elime silah aldım. Kardeşimi öldürmeye kalktım. Parayı evlatlarından çok sevdin. Gücü sevdin. Babalık hakkını hep bizi ezmek için kullandın. Kendini büyük hissetmek için hep bizden aldın. Hep. Hep aldın baba. Bize bir şey vermedin.
Ben sizin için gurbet ellerde süründüm. Adam olasınız diye gençliğimi yedim be.
Bize evlat değil yatırım gözüyle baktın. Kardeşimi sattın. Beni feda ettin.
Çık dükkanımdan nankör herif. Yallah! Çık! Kolundan tutar atarım şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.